Aa, <laughs> Yener Bey, müsait miydiniz? Hah, tamam. 10 dakika sonra kapının önünden alın o zaman beni. Olur mu? Ha? Tamam, tamam, iyi günler.
Kimle konuşuyorsun sen öyle fısır fısır?
Yok şey...
Bana bak, köydekileri mi arıyorsun sen?
Yok. Tövbe aramadım ben.
1800, 1900, 2000.
O benim param Şevket. Ben harçlıklarımdan biriktirip...
Harçlıkmış. Sana harçlığı veren kim? He? Bu paraları benden çaldın değil mi? Benden çalıp o köydeki çakallara yedireceksin bu paraları, he?
Tövbe! Çalar mıyım hiç? Günah! Vallahi köye de yollamadım. Hem benim param bu. Cahide Hanım söylesin. Ben Cahide Hanım'a söylemiştim biriktiriyorum diye. Gel. Gel soralım Cahide Hanım'a, gel.
Mebrure!
Cahide Hanım.
Mebrure buraya gel! Mebrure! Mebrure! Mebrure buraya gel! Annemi rahatsız etme.
Mebrure. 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 Tamam. Tamam, tamam, iyiyim.
Ya ne yapıyorsunuz anne? Ben sana kımıldatma demedim mi?
Laf dinlemiyor ki. Hala tutturmuş markete gideceğim diye.
Gel, gel Mebrure otur. Otur. Uzat bakayım kollarını. Bana bak. Kaldır bakalım. Böyle bir ağrı var mı?
Yok, yok.
Bunu da kaldır. Şimdi?
Yok, yok.
Tamam. Uzat kollarını. Uzat, sakin ol. Tamam. Tamam. Mebrure böyle olmaz. Hadi bir hastaneye gidelim. Kalk. Heh.
Yok. Ben iyiyim, ben iyiyim.
Görünürde bir şeyin yok ama yine de bir hastaneye gitsek iyi olacak. Hadi.
Ama vallahi iyiyim. Ha, bir su içeyim yeter.
İyiyim diyor işte Ömer. Hem ben gördüm. Korudu.
Ömer'in şaşıracağını sanmıyorum. Yangını gördükten sonra buna şaşırmaz.
Saçmalama Şevket. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Sevgili karımdan kurtulmaya çalışmam seni bu kadar mı şaşırtıyor?
Sen neler saçmalıyorsun? Sen gerginlikten ne dediğini bilmiyorsun. Bu bir kazaydı. Evet, evet sen yaptın ama bir kazaydı.
Boşu boşuna çırpınma anne, kaza falan değildi. Karımı kendi elimle iteledim. Ölsün diye, kaza falan değildi.
Gel buraya, gel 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 gel. Nerede lan? Ne yaptın anneme? Ne yaptın anneme? Ne yaptın?
Taner!
Görüşürüz anne.
Benden bir şey gizleme hadi. Anlat bana ne oldu?
Anne, ne oldu?
Düştüm, geçti.
Babam değil mi? Baba!
Taner! Taner! Mebrure burada kalsın tamam mı?
Buraya gel, buraya. Öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Gel. Buraya gel.
Seni bir var ya, seni var ya.
Taner! Taner! Taner!
Amca bırak!
Taner yeter.
Amca bırak! Görmüyor musun anneme neler yaptığını, bırak!
Taner!
Amca bırak!
Taner tamam Taner! Tamam bırak o taşı elinden.
Amca anneme neler yaptığını görmüyor musun?
Taner!
Bitti, bu sondu. Bu sondu, bitti, tamam mı? Annemi kurtaracağım senden. Annemi kurtaracağım senden, bitti!
Anasını kurtaracakmış.
Yeter Şevket yeter. Yaptıkların yeter artık. Buraya kadardı tamam mı?
Ne yapacaksın peki Ömer? He? İhbar mı edeceksin beni? Yoksa babamın vasiyetini çiğneyip boşatacak mısın beni? Allah rızası için hangisini yapacaksın? He? Hangisini?